Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda vlog çekeceğiz. Başlayalım, gezeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Yeah.
Bugün sokak gezmesinde sizinle birlikte olacağız.
<laughs>
Lütfen abone olmayı unutmayınız. Diyeceklerim bu kadar.
Evet arkadaşlar, bugün saat kaç?
Saat ne bileyim ben orada geçti.
<laughs> Saat 2-3 gibi arkadaşlar. Sabah tabii ki de uyuyorduk. <laughs>
<laughs>
Ama burada da Kemal var. Bu salak neden böyle yapıyor?
Bilmem, yüzünü göstermek istemiyor herhalde.
Oğlum deli misin lan sen?
Va.
Vay gudurmuş bir yalım.
Ağlıyor mu lan yok içeride?
<laughs> Ne alacak, gülüyor bak. Geldi neyse.
Neyse boş ver ya. Biz gezmemize devam edelim arkadaşlar.
Evet gezelim. Burası okul arkadaşlar.
Lütfen videomuzun tadını çıkartmayı unutmayın.
<laughs> Evet. Burası okul. Okula girelim mi?
Yes. Evet. İşte arkadaşlar.
İlk girişi sen yap.
Tabii ki sağ ayakla girmek sevaptır.
<laughs>
Girdim şu anda arkadaşlar. Buyurun. Okulumuzu gösterelim.
Evet.
Bunları falan var.
Şöyle al sağ o tarafta. Anam gelin geri çıkalım.
Geri gidiyor.
Neyse geri gidelim.
Halı sahaya, halı sahaya.
Halı sahaya gidelim. Burası mahalle.
Arkadaşlar orada hiç tanımadığımız bir arkadaşlar vardı.
<laughs>
Pek yani hiç samimi olmadığımız. O yüzden biz geri çıktık. Şimdi halı sahamızı göstereceğiz size. Buyurun gelelim.
Sen de sanki ev satıyorsun, ev gösteriyorsun. Buyurun burası oturma odası.
<laughs>
Evet şurada halı sahanın demirleri var, görüyorsunuz.
Görüyorsunuz zaten, kör değilsiniz. Gelin arkadaşlar.
Bu salak da hala şey.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Ya cıvıtma.
Bu da çöp kutusu. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, halı saha böyle bir şey.
Çek çek çek. Şu panoyu çek, panoyu.
Ya ne yapacağım panoyu ya? Evet.
Olsun, lazım olur.
Burası İshak Çelebi Halı Saha Tesisleri 2016 yılı.
Tamam yeter. Buyurun, bu da çeşmemiz.
<laughs>
Akıllı çeşmemiz.
Evet. Kendi kendine su akıtıyor. <laughs> Çok akıllıdır. Evet halı sahaya girelim. Burada direk. Aynı şey gibi. Kemal gibi direklerimiz var. Böyle.
Çok özledim. Özledim.
<laughs> Oğlum açsana sen yüzünü.
Tamam. Hadi velet kavgası çekelim lan.
Hadi velet kavgası dal. <laughs>
Ay şimdi değil, bu videoda olmaz.
Tamam.
Kemal, velet videosu çekeceğiz, tamam mı?
<laughs> Sen veletsin yani, onu kabul ediyorsun.
Ya olsun ya.
<laughs>
1, 2, 3 başladı değil mi? Hayır, bu videoda olmaz.
Oğlum çocuksun, yüzünü açmıyor.
Bu videoda olmaz.
Bu videoda olmaz tabii ki de.
Tamam işte ben de zaten.
Bir videoda bir içerik kardeşim.
Tamamdır işte, geziyoruz.
Hadi gezelim şuralarda.
Hayır. Korkak bu ya.
Vallahi korkak.
Korkak.
Ne? Ne alaka?
Oğlum senin yüzünü öbür videolarda gördüler ki zaten. Neyin kafasını iş. Ama bak zorlaştırma yüzünü.
Hayır hayır.
Bak zorlaştırma yüzünü. Kaçıyor salak ya. <laughs> Portakalın yürüyüşe bak. Oha. Tipsiz. Aç şu yüzünü.
Ay tamam tamam.
Neyse. Ulan portakal. Oh kafaya bak portakalımın be.
Kaç geliyorlar işte, hiç sevmedim adamları ya. Kapa videoyu. <laughs> Derviş.
<laughs>
Oğlum beni çekip durma be.
Çok komiksin amına koyayım ne abi. Evet. Arkamızdan gıcık olduğum bir kişi geliyor. Üç kişi, üç kişi hatta.
Bir kaşık oldum. Bir kaşık suda boğasım geldi, kişi geliyor.
Evet. Neyse biz biraz uzaklaşalım şunların.
Ya Kemal gel artık, seni çekmiyoruz gel. Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Evet. <laughs> Evet. Şimdi portakalların evini gösteriyoruz. Dın dın.
Da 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 da.
Aha bir Ferrari'si bir de evleri var.
Volkswagen Jetta oğlum.
Volkswagen'miş. <laughs> Evet, Volkswagen.
Baba bir de bizim Mitsubishi.
Mitsubishi.
Bu da bizim bu Passat.
Pas.
Bu da bizim Ferrari.
<laughs> Aa, o da sizin burada galiba.
Evet. O da bizim hurda arabası.
<laughs> Evet böyle çekelim. Karşıda pazar yeri var arkadaşlar. Kapalı pazar yeri.
Arkadaşlar birazdan ZBK yapacağız.
Ne ZBK'sı?
<laughs> Bilmem. Kafam esti.
<laughs> Oğlum bu soğukta, bu yağmurda ZBK mı yapılır?
Evet asıl şimdi olur oğlum.
Arkadaşlar bu soğukta video çekmeye çalışıyoruz. Biz deliyiz galiba.
Evet birazcık kaçık olduğumuz için.
Evet.
O da oradan bakıp duruyor işte, ne yapsın. Anca kafası buna yetiyor.
Aynen zavallı.
Baba bizim jetteye bak nasıl gidiyor.
<laughs> Pazar yerine girelim mi?
<laughs> Tabii tabii ki de, tabii ki de.
Evet.
Bu aslanım. Adam yapıştırıyor ya.
<laughs> Amına koyayım kaçıyor.
<laughs> Kaçıyor.
Neyse.
Arkadaşlar burası da
<laughs> İyi. Arkadaşlar burası da iyi. Evet burası iyi.
<laughs> yani burası İshak Çelebi pazar yeri.
Evet kapalı pazar yeri. Biraz şuraya girelim de soğuktan yağmurdan kurtulalım.
Yani biz ne olacak?
Bağırma lan. <laughs> Toplanıyorlar.
Arkadaşlar asıl gıcık olduğum insanlar geliyor. Bir kaşık suda bu.
Allah'ım ben önerim. Gel şöyle girelim amına.
Bir kaşık suda boğasım geliyor. Böyle boğazını sıkıp böyle sıkısım geliyor.
Amına koyayım.
İşte arkadaşlar burası meşhur bir mahallemiz. Düğün salonu falan var işte burada.
Ben şurada düğün salonu.
Ya söyle böyle işte ya, görüyorsunuz, kör müsünüz?
Üzüm düğün salonu şurada.
Evet kahvemiz burası.
Evet kahvenin arka tarafı.
Arkadan da bir tane şey geliyor. Maltaroş geliyor.
<laughs> Malta şeyine.
Evet arkadaşlar.
Yerler çakıl.
Şimdi size buranın içini göstereceğim.
İçine girebileceğiz mi?
Tabii ki de hayır. Buradan göstereceğim.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şöyle üzüm düğün salonunun önü. Bak.
Şöyle bizim kahve. İşte şurada biraz bizim özel dur. İşte şurada bizim özel bir şeyimiz var. De Gilyas'la.
Aa orada. <laughs>
Diğerleri filan. Evet, Doğanların jettası. Doğanların jettası gidiyor.
Aynen.
Ha, Doğanların jetta.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu mala bir bakar mısınız lütfen?
Dur düzelteyim şunu abi.
Yüzünü kapamış.
<laughs> Hadi gel şöyle devam edelim. Aa oradan da geliyorlar.
Allah'ım ya. Kurtulamayacağız mı biz bunlardan?
Hadi gel şöyle gidelim.
Ya kaçıyor. <laughs>
<laughs>
Kaçıyor bak ya.
Uç.
Kaç dakika oldu?
Vallahi 7 dakika oldu. <laughs>
<laughs>
Yeah. Evet.
Nereye gitti?
Şöyle Jetta.
Dur Kemal. Kemal'i göz açık gene.
Yok ki göz açık. Gel şöyle gidelim.
Nereye kaçtılar lan?
Şöyle gidelim. Evet geldiğimiz yere gidiyoruz. Her yerden sıkıştırdılar bizi. Salak bir yere kaçmış ama bak arkadan geliyor da.
Hay Allah'ım ya.
Oğlum yüzüme yüzüme vurmaya başladı lan. Rüzgar.
Yağmur değil mi? Evet, kapamamız lazım artık.
Aa.
Değil mi?
Neyse biraz daha şiddetlenirse kapatacağız. 10 dakikalık bir video olacak. Kısa ama güzel.
Lütfen abone olmayı unutmayın dostum.
Evet. Portakal yine coştu.
Yok yok yok, öyle bir şey yok. JBKZ var orada.
Bizim ev lan orası.
<laughs>
Aman akıllı.
İyicek.
Hayır sakın sakın.
<laughs>
Sakın sakın. Salak tekme atacak kapıya.
Tamam yapmıyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok, yapmıyorum. Tamam.
O kötü bir şey. Günah girersin.
O sizin için yapmıyorum bak.
Bir dahaki videomuzu <laughs> ZBK yapacağız bir dahaki videomuzda.
Aslında olsa var ya kapıyı kırar geçerdim. <laughs>
O da yarın ya da öbür gün gelebilir.
Ne hayır akşama.
Bu akşam.
Evet.
Bu akşam oğlum görme oynayacağız.
Sıkıntı yok, görme oynarken de yaparız.
<laughs> Ha, orada kabzane geliyor.
Yo. <laughs> Kapı sahne.
<laughs> Onun adını ne koyalım? Pakize koyalım, Pakize.
Bizim araba yok, bizim arabaya. Bakın bizim araba arkadaşlar.
Oy.